Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Trabzon merkezde gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Karadeniz sanatçısı Ahmet Akyüz kardeşimiz var. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam. Trabzon'umuza hoş geldiniz.
Eyvallah. Allah razı olsun Ahmet kardeşim.
Miraç abi.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler olsun sizlere.
Eyvallah, bizden de aynı hürmetim. Biz de Ahmet kardeşimizi sevdiğimiz için özellikle Ahmet kardeşimizle telefonlaştık.
Evet.
Görüşelim dedik, değil mi?
Teşekkür ederim. Evet.
Evet, uzaklardan geldik biliyorsun, programa geldik.
Evet. Evet.
Oradan da sen geçtin.
Hatta beni bile geçtiniz ki Araklı'ya kadar gittiniz yani. Ben Düzköy'den buraya geldim.
Arak'la gittik, bir daha döndük ya.
Siz Araklı'da.
<laughs> Evet. Ahmet kardeşim nereli?
Ben Trabzon Düzköy ilçesinde doğma büyüme oralıyım. 1973 kimliğimde ama 70 doğumluyum. Düzköy'de doğdum. İlk ve orta dereceli öğrenimimi orada yaptım. Daha sonra askerliğimizi yaptıktan sonra da Trabzon Valiliğinde 13 yıl devlet memurluğu, ardından Düzköy İlçe Halk Kütüphanesi Müdür Vekilliği devam ediyor halen. Hafta sonları veya akşamları da müzik işimiz veya düğün işlerimiz, vatandaşa yardımcı olabilmek için de oğlumla beraber hatta ailece biz bu işin içerisindeyiz.
Sanatı.
Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Ahmet Akyüz kaç yıldır kemancı, böyle sanatçılığa başlamış.
Kaç yıl? 6 tane albüm var, 3 tane klip var. Kaç yıl oldu? Vallahi çok küçük başladım ben. Nasıl diyeyim?
Çok.
İlkokuldan sonra başladım. Ki tabii ilkokulda yani çok değil de ilkokuldan sonrası ortaokulda ki folklor çalışmalarıyla beraber biz kemençeye başlamış olduk.
İlkokulda söylerdim mi? Ha.
Hatta ilçemizde fazla müzisyen olmadığı için, kemençe sanatçısı olmadığı için bizde biraz ağırlık oldu. Yani civar ilçelerden, köylerden getirtmektense işte kendi oğlumuz, kendi çocuğumuz hikayesiyle beraber bu işi devam ettirdim.
Bu işi devam ettiriyorsunuz. Güzel de işi en güzel şekilde yapıyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben yayınlara bakınca zaten anlıyoruz yani.
Teşekkür ederim. Evet.
Anlayan anlıyor.
İnşallah.
İşin hakkını veriyorsun.
İnşallah.
Evet.
Yani insan kendisini medetmesi çok doğru bir şey değil.
Ahmet Akyüz bak.
Ben şöyle yaparım, böyle yaparım ama hani söylemeye gerek yok değil mi?
Ama bir işi severek
Yani? Her şey görünüyor. Anlatmaya gerek yok.
o bir tane klip de var, çiçeğin arkasına saklanıyorsun. O da o. <laughs>
Onun anısı çok farklı abi.
Evet. Ya onu
O gün ilk klibim de o benim. Pazar günü düğün var olan klibimizde.
evet.
Nasıl diyeyim? Biz klibi 15-20 kez aynı anda çekim yaptık yani. Bir çektik, bir daha çektik, bir çektik, bir daha çektik.
Yani, ama güzel de oldu.
Akşama da düğün var. Böyle iyi de bir düğün var.
Evet.
Trabzon'da bir futbolcu yakınlı düğünüydü.
Geç kaldım. Haçkalı Baba'dayım, yayladayım. Yönetmen diyor ki bir daha çekelim, bir daha çekelim. En son geldim böyle ağacın arkasına baktım, dedim ya kapat şu kamerayı dedi. Hala çekiyor musun dedim böyle. Orada dondurdu. Dedi tamam dedi.
Evet.
Klibin sonunu buldum dedi. Gidiyoruz dedi.
Yani güzel, güzel oldu.
İşte orada da yani kameranın ışığına ben kapatmasını bekliyordum ki geç kaldım.
Evet.
Söz verdiğimiz yerde zamanında, saatinde olmamız gerekiyordu.
Aynen. Ahmet Akyüz kardeşimize düğün yapmak isteyenler böyle güzel gecelerde mesela kına vesaire nasıl ulaşabilirler?
Şimdi düğün organizasyonu mobil sahne olmak şartıyla işte gelin yolu, gelin masası artı orkestrasıyla, ses sistemiyle beraber her yönüyle biz gelinin kuaför, yani her yönüyle biz vatandaşa yardımcı olmaya çalıştık.
Her şey.
Evet, ailece biz bu işin içerisindeyiz. Yani onun için de herhangi bir siyasi yanlış anlaşılma olmasın. Aksesler soyadımızın Akyüz oluşu, ailece bizim bu işin içinde olmamız, hatta sülalemizde biz bir ikimiz varız. Yani Mesut'ta ben varım. Başka da müzisyen yok.
Evet. Ne güzel. Telefon numarası da bilmeyenler
Telefon numaramız Facebook'tan, sosyal medyadan diyelim veya sen söyle Instagram'dan, TikTok'tan falan bize ulaşabilirsiniz.
bize ulaşır, biz hemen yönlendiririz.
Birinci adresimiz Miraç TV. İkinci adresimiz de Trabzon Düzköy ilçesinde Halk Kütüphanesi'nde çalıştığımız.
Ahmet Akyüz, her yere gidiyorsun da İstanbul vesaire anlaşma yapalım.
Tabii tabii kendi aracımızla beraber. Evet, kendi aracımızla beraber ses sistemiyle beraber veya düğün salonlarına
Ha. Bir de her düğünlere çekim yapıyorsun, resim arşivleri yapıyorsun.
fotoğraf çekimi, albüm çekimi, tuş çekimler, evet tuş çekimler, gelin masası, yollu, yani vatandaşa paket şeklinde, paket şeklinde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Onlar da güzel her şey. Ha, o şey. Şimdi gerçi kış sezonu geldi ama yani ha.
Ama bu demek değildir ki düğün salonlarına gitmiyoruz. Bu demek değildir ki gelin çıkarmaya gitmiyoruz. Bizim işimiz kemençe, davul zurna değil. Biz de daha çok davul zurnayla gelin çıkarma işi Akçaabat ve civarı.
Evet. Ama ben bu ilk mi yaptım bugün bu gelin çıkarmaya? Hemen hemen öyle bir şey oldu ha.
Yani Araklı'da bilmiyorum ben.
Bir de söyle söyle böyle.
Araklı'da gelin çıkarma.
Genellikle yani onu öğretmedi kendisi. Ama yani genellikle aslında Rize, Trabzon olsun.
Evet.
Yani bu gelin çıkarma kemençe olur yani. Davul değil mi?
Yani çok eskiden öyleydi.
Ha, davul zurna özellikle.
Evet.
Evet.
Çok eskiden öyleydi.
İstanbul'da yabancılar bile artık kemençe çaldırıyor. O ona kız alıyor veriyor.
Evet.
Trabzon'da da inşallah biz ilk oldu.
Yani bir ilk olmuş olur belki. <laughs> Evet.
Yani Trabzon'da inşallah.
Yani evet. 0536 525 22 67 telefonumuzdan 24 saat bize ulaşabilirsiniz.
Evet. Ama kardeşim de kemençe çaldığınız ama zaten kemencesini biliyorsunuz. İzlemek istediğiniz zaman sayfasına YouTube kanalından izleyebilirsiniz.
Evet. YouTube'da birçok müziğimiz var. Evet.
Bir kısa mırıldama alalım senden o güzel sesinden.
Yaylalarda ararsın sevdiğim yana yana. Ey gidi Miraç abi, hoş geldin Trabzon'a.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet.
Sağ olasın, var olasın. Sana da sanat hayatında, yaşam hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Eyvallah değerli izleyiciler, yayını Trabzon merkezinde gerçekleştirdik.
Ben şunu eklemek isterim. Hani her düğünün sonunda şöyle bir anons yaparım ben abi. Ki çocuğum da aynı şeyi yapmak istiyor, yapıyor daha doğrusu.
Ne güzel yani.
Her şeyin son olduğu gibi bir düğünün daha sonuna geldik. Başka bir düğünde, başka bir eğlencede, başka bir yerde görüşünceye dek hepinize Allah'a ısmarladık diyoruz.
Görün.
Miraç TV izlemeye devam ediyoruz.
Miraç TV her yerde yakalıyor değil mi?
Evet, <laughs> yani hiç ummazdım Trabzon'da Miraç abiyle görüştük.
Havada, karada, arabada ama evet. Ya ben niye yani şimdi Ahmet Akyüz'ü yani görüp de ne yani menfaat. Ben hiçbir zaman bir insanın menfaati için sevmedim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ha, biz bu işleri 1998'de başladık bu çekimlere. Ne yaptık dedik, insanlara böyle tek tek konuşturalım, hem medya aracılığıyla tanıştıralım.
Evet. Evet.
Güzel de oluyor çünkü ölümler oluyor, arşivde de kalıyor.
Evet.
Yıllar sonra sayısız yayın alıp da vefat edenler var. İnsanlar bize dua ediyor. Bu bizim için bir şey. Yani önemli olan bir faydalı olmak. Biz de bu yola devam ediyoruz. Hem insanları tanıtıyoruz, hem insanlar bizi tanıtıyor. Milletvekili olsun, sanat camiası olsun, kim olursa herkesi de yayına alıyoruz. Ayrımcılık yapmıyoruz.
Evet.
Böyle biz görüyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, selamlar, sevgiler. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüşüne, başka kişilere görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Evet.